20 Aralık 2015 Çekim 26. Cihat abi, bir ev erkeği olarak kuru bakliyatla ilgili <laughs> bir ev erkeği olarak <laughs> bize kuru bakliyatlarla ilgili hani geçmişte neler kullanılır, bugüne gelen ürünler varsa bunlar hakkında bilgiler verir misin?
Usta, bir aşçı usta olarak şimdi ben geçmiş yıllardaki kuru bakliyatlarla bugünkü kuru bakliyatlar arasında fark görüyorum. Neden? Mesela Allah rahmet eylesin annem yarın fasulye pişirecektir veya nohut pişirecektir veya börülce pişirecektir, kuru börülce. Akşamdan suya koyar. Ertesi güne kadar suda durur, kabarır. Ondan sonra pişirmeye geçerdi. Şimdi alıyorsunuz 5 dakika bir haşlak su içinde tutup sonra kaynatmaya bırakıyorsunuz. 2 saat içerisinde o fasulye pişiyor. Nedendir bilmiyorum. Börülce. Börülce yaz aylarımızın olmazsa olmazı, herkesin tercih ettiği, Ayvalık'a gelip de bilmeyen kişilerin, öyle kişilerle karşılaşıyoruz. Sonradan alışkanlık yaptığı bir besin, bir gıda. Tabii bu zamanla şeye dönüyor. Kuru olunca kuru börülce, bir göbeği siyah olanlar var, bir açık renk olanlar var. Onların da yine ayrı ayrı şeyleri vardır. Onu girmeyeyim oralara. Bamya. Şimdi bamya çok bazı kişiler sevmez. Neden? Yapılırken o zamanlar hani şimdi temsilde hata olmasın, pişirilir. Çatalla aldığınızda ona yine temsilde hata olmasın diyelim, sümük derler. Sümük gibi bir şey uzar. Onu yapmak önemli olan. Onu mümkün değil. Yani onun uzantısını önlemek mümkün. Koruklu. Koruk zaten bamya koruk zamanında çıkmaya başlar. Koruklusunu tadı daha başka olur. O uzantıyı yaşatmamak için bol bol limon sıkmak gerekir içerisinde. Limon veyahut da ekşi onun tadını veyahut da o uzantıları önlüyor.
Peki ekşi demişken burada bir de bildiğimiz kadarıyla nar ekşisi bir kültürü var. Biraz daha Körfez'in içeri doğru Edremit, Havran taraflarında nar ekşisi kültürü var. Onun haricinde bir de karadut suyu var. Karadut bildiğimiz siyah dut değil aslında. Farklı bir bu hani suyu yapılan farklı bir şey olduğunu biliyorum ben.
Aynı, aynı.
Ve çok şifalı olduğu söyleniyor. Bir onun hakkında bilgilerinizi paylaşırsanız.
Şimdi karadut mevzu hiç değişmeyen bir şeydir. Karadut bildiğimiz karaduttur. Dutun karası değdiği yerde leke bırakan dutun bir cinsidir. Hakikaten o özellikle hani bazı dillerde sivilce olur, ne bileyim ona benzeyen şeyler olur. Yıllardan beri böyle daha bu şekilde satılmadan önce ilaç olarak kullanırdık. Sürülür. O dilde çıkan kabarcıkları falan yok eden bir güzel bir meyvenin suyudur yani.